İnsanlarımız öldü. Ölenlere Allah'tan rahmet diliyorum. Yaralılara acil şifalar diliyorum. Tabii sadece bu olaya, bu olay kapsamında bakmamak gerekiyor. Kaç gündür bu ülkede son birkaç haftadır aslında çok önemli bir tartışma sürdürülüyor. Bu tartışmaların çok çok büyük bir kısmı Türkiye toplumunun beklentilerine yanıt veriyor. Çünkü uzun süredir Türkiye toplumu bu savaş, şiddet, bu ölümlerden kurtulmak isterken böyle bir olayla karşılaşıyoruz. Zamanlaması manidardır. Provokasyon her tarafından belli olmaktadır. Dolayısıyla da bu tür şeylere karşı ısrarla, inatla halkın, toplumun beklentisi olan barış içinde bir arada yaşama beklentisine ısrarla yanıt vermek zorundayız. Geç kaldığımız her adım aslında işte bu yitip giden can.